Başka bir şey, kriterler başka bir şey.
Cumhurbaşkanlığı Müsteşarı Gürdal Hüdaoğlu, Kanal Sim'de yayınlanan Öğlen Postası programına konuk olarak önemli açıklamalar yaptı.
Kriterler henüz görüşülmedi. Daha ama zaman diliminin başında ilk kriterler belirlendi ama bununla birlikte Kıbrıs'ın olan sorun mülkiyet.
Kasım ayının yoğun geçeceğini söyleyen Hüdaoğlu, mülkiyet konusunun da diğer konular gibi bu ay görüşüleceğini belirtti. Hüdaoğlu, Türk tarafının mülkiyet konusu görüşülürken sarih çoğunluğa dikkat ettiğini anlattı.
Şimdi tabii ana ilkeleri belirler iki taraf masaya otururken.
Evet.
Kendi ana ilkelerini belirler ve bu ana ilkeler doğrultusunda teknik bir e, güzergah belirlemeye çalışırlar kendi perspektiflerinden bakarak. E, Kıbrıslı Türklerin bu konudaki, yani Kıbrıs Türk müzakere anlayışının, konseptinin yaklaşımı açıktır. Yani mülkiyeti de bunun dışındaki meseleler gibi, nüfus gibi iki kesimliliğin ve iki toplumluğu, toplumluluğun bir nişanesi olarak, onun bir garantisi olarak, bir sübabı olarak e, ve görüntüsü olarak e, algılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla mülkiyetle ilgili her neyi belirleyecekseniz bu belirlemelerin Türk tarafı bakımından sarih çoğunluk denilen e, yaklaşımı teyidi gerekir. Yani bizim müzakerecilik e, yaklaşımımız bunu amaçlayan bir yaklaşım.
Evet. Hı hı.
E, ama bunun nasıl temin edileceğiyle ilgili farklı yollar, farklı yöntemler e, ve birbiriyle aynı olmayan bazı yaklaşımlar sergilemek gerekebilir. İşte tazminat, takas falan, iade denilen şeyler var ya. Bütün bunları bir ölçü içinde ve bu sarih çoğunluğa zarar vermeyecek bir nispette tutarak planlamaktır asıl olan.
Cumhurbaşkanlığı Müsteşarı Gürdal Hüdaoğlu, Kıbrıs sorununun ve mülkiyetin çözümünde kaynak bulma konusunda uluslararası camiadan olumlu sinyaller geldiğini belirtti.
Tazminatlarla çözülecek bir unsura mı dönüşecek önümüzdeki süreçte? Bu da ciddi bir kaynak gerektirmiyor mu?
Evet.
Kaynakla ilgili ne gibi çalışmalar yürütülüyor?
E, kaynakla ilgili tabii e, çeşitli temaslar yapılıyor ama bunlar henüz e, böyle rakamsal olarak konuşulan şeyler değil. Yaklaşım olarak e, bazı temaslar yapılıyor. Ama B M'nin kendisinin, Birleşmiş Milletler'in kendisinin daha ciddi temaslarının başladığını biliniyor, açıklandı zaten. I M F'le temasları oldu. Örneğin Sayın Eide'nin. E, kaynak bulma konusunda şu anda olumlu bir e, sinyal geldiğini uluslararası camiadan söylemekle yetinelim. E, bu, ama bunun rakamsal bir şeye tekabül edebilecek bir detaydan da yoksun olduğunu da ifade edelim bir taraftan da. Yani yaklaşım olarak, prensip olarak e, bu konuda e, çok da karamsar olmaya gerek yok.
Hı hı.
Ama bütün her şeyi uluslararası camianın üstlenmeye hazır olduğu biçiminde bir okuma için de henüz erkendir. Olumlu sinyal demekle yetiniyorum yani ben burada. Ee, ama evet, tazminatlar konusunda
Hangi ülkeler olduğunu veya hangi ülkelerin olumlu yaklaşımı olduğunu?
yok yok yani yoktur böyle bir şey. Yani genel bu açıklanan şeyler de var zaten. Avrupa Birliği'nin de yardımcı olma konusunda taahhütleri vardır zaten.
Hı hı.
Yani yardımcı olacağını söyleyen e, güçlü e, devletler ve kuruluşlar var. Bu yardımın niteliği zaman içinde belli olacak tabii.
Güney Kıbrıs'ın Türkiye ödesin gibi bir yaklaşımı var mıdır? Ee, yani bu tazminatların çoğunluğunu Türkiye ödemelidir gibi bir yaklaşımı var mıdır?
En azından resmi olarak bunu masaya getirmişti. Ne söylemek güç. Yani çok mümkün değil bunu söylemek.
Masada resmi bir talep yok bu konuda.
Yok, tabii, tabii.
Ee, ama söylemler bunu işaret ediyor mu zaman zaman sizin açınızdan?
Yani gazetelerde okuduğunuzda zaman zaman söyleyenler oluyor.
Evet.
Ama bu lideri, liderliği ya da Rum siyasi iktidarını temsil eden açıklamalar olmayabilir ama böyle bir yaklaşım dile getirdikleri de sır değil zaman zaman.
Evet. Evet. Peki maliyet nedir? Yani Türk tarafı bununla ilgili nasıl bir çalışma yürüttü ve önümüzde ne kadar bir rakam var çözümün maliyetiyle ilgili veya mülkiyetin çözülmesiyle ilgili?
Yani bu konuda muhtelif rakamlar dolaşıyor. Tam olarak bunu saptayabilmek, yani doları dolarına hesaplamak çok mümkün değil. Bu biraz da kriterler belirlendikten sonra zaten netleşebilecek olan bir durumdur. İşte e, yer değiştirmek durumunda kalan insan sayısı belli olduktan sonra ancak bunun adını tam olarak koyabilirsiniz. Yani bütün denklemin bütün bilinmezleri yerli yerine oturmuş değil bu rakamı tam olarak saptayabilmek için. Bu biraz daha son aşamasında, yani çözüme ramak kala e, bu rakamın daha net bir biçimde hesaplanabileceğini düşünmek doğru olur.